Merhaba. Evet, son dönem bizim Mercan'ın durumu pek iyiye gitmiyordu. Ya, yaş mama verdikten sonra, vermeye başladıktan sonra bunun olduğunu fark ettim. Dün tavuk aldım. Tavuk haşladım. O büyük bir şeyle <laughs> iştahla tavuğu mideye indirdi. Ve vücut dili değişti. Demek ki yaş mama onu ben yediğini düşünüyordum ama onu yeterince doyurmuyor, beslemiyordu. Bu nedenle yaş mamaya ara ara bir şey yapacağız, bakacağız. Normal. Ciğer de pek yemiyor ama tavuk, tavuğu seviyor. Evet, bu arada bizim yavru kedilerin sırrını çözdüm. <laughs> Evet, sizin sırrınızı çözdüm ben. Kerata, evet, ben şey yapıyordum. Ee, odalarına kapatıyordum. Pencereleri açık. Kapılarını kapatıyordum Sado zarar vermesin diye. Salonun da bu bir penceresi açıktı. Ee, ve benim odanın penceresi açık tabii. Önceki gün geldiğimde iki kedi salon şeyde koridorda, biri salondan çıkmıştı. Ya ben giderken kapatmayı mı unuttum diye aklımdan geçti. Ama meselenin öyle olmadığını dün akşam keşfettim. Dün işe giderken bütün yavru kedileri, yani bizim Miyamoto'nun yavrularını şeye kapattık. Odalarını. Geldiğimde üçü salondan çıktı. <laughs> Yani pencereden dışarı çıkıp diğer diğer pencerelerden eve tekrar girmeyi başarabilmişler. Sırları da buymuş demek ki. Evet. Şaşırtıyorlar. Zekiler. Çok zekiler. Bu arada dün Sado beni çok korkuttu. Ben işe giderken bahçeye inmişti.
Ee, gitmeden eve bırakayım diye şey yaptım. Hamle yaptım ama e, dışarıdaki paletlerin arasına kaçtı. Döndüğümde de kedi, aha, şu kediyi besleyeyim, bu kediyi besleyeyim derken evde olmadığını çok geç fark ettim. Evde olmadığını fark edince sokağa çıktım, bir şey yaptım. Komşunun bahçesinde buldum. <laughs> Komşunun bahçesinde buldum. Gözleri görmeyen bir kedinin kaybolması gibi olağanüstü tehlikeli bir durum söz konusu olamaz. Ama karnı toktu. Karnı küp gibi doluydu. Birileri beslemiş. Enteresan. Bütün gün aç olmasını beklediğim kedi akşam eve geldiğinde ağzına lokma koymadı. Enteresan. Ama gene de bana yaşattığı korkuyu anlatmama gerek yok. Evet. Ev gene bayağı bir kirlendi. Ama dört gün izinliyim. Sırf evi dip bucak temizleyebilmek için bu dört gün izni iple çekiyordum. Yarından pazar gününe kadar dört gün. Sonrası Allah kerim. Dip bucak bir temizlik yapayım da. Perdeleri falan değiştireceğim. Yeni perdeleri asmayacağım henüz. Ama bunları bir yıkayacağız. Çok kirlendi çünkü. Evet, dip, dip bucak bir temizlik yapalım. Bir de Perşembe gününden, yarından itibaren yağmur geliyor. Muhtemelen kediler evde olacak. Kışa yönelik hazırlıklarımızı da yapalım artık. Evet. Çok fazla zamanım yok. Son hazırlıkları zor bela yapacağız. Bugünlük burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.